Nasıl anlatayım Kütahya'm seni? Emsali bulunmaz diyar gibisin. Hisardan bakınca güler cemalin, cennetten bir koku yayar gibisin. Bülbüle yar olan gülün misali, türküye can veren telin misali, ağır elbiseli gelin misali, duvağı parlayan oyar gibisin. Gönlüme taht kurdu güzel nazarın, ruhumu besliyor saman pazarın, sebilin, külliyen, camin, mezarın, ölümsüz tarihi yazar gibisin. Osmanlı'dan kalan altın çağınla, şanına şan katan sultan bağınla, heybetiyle bakan Türkmen dağınla, yeşilden bir kaftan giyer gibisin. Ey demir hamamın, dönenler camin, bedende tefekkür, dillerde amin, dervişin üstada verdiği yemin, ahilik akdine uyar gibisin. Paşam Sultan Gaybi Allah'ın dostu, Evliya Çelebi rüzgarla esti. Hisarlı Ahmet'in bulunmaz sesti, duydum ki bunlara kıyar gibisin. Huzur ver ılıca şifa emetten, Porsuğun suları doldu rahmetten, kağıda can veren ressam Ahmet'ten, Hıdırlıkta neyi duyar gibisin. Gezekte görürsün aşkı yarenle, gönül bahçesinde güller derenle, imanın nuruyla alple erenle, yıldızlar misali kayar gibisin. Serdar Atabay'ım sever canıyla, Kütahya'm süslüdür eşsiz çiniyle, gözleme sıkıcık bakır siniyle, cimciyi sofraya koyar gibisin.